Komadaki hastalarda çok az uyaran vardır ya da hiç yoktur. Yine de bazıları yoğun hisler ve algılardan bahsediyor. Bu nasıl olabiliyor?
Steven Londra'da nörobilimci Donna Lloyd'la buluşuyor. Ondan hiç uyartı almayan bir beynin tipik bir ölüme yakın deneyimin çarpıcı algılarını nasıl oluşturabileceğini öğrenecek. Steven otuz dakikalığına sessiz bir odaya kilitlenecek. Dış dünyayla bütün bağını koparması için tasarlanmış bir oda bu.
Buyur.
Teşekkür ederim. Vay canına. Oturayım mı?
Evet, otur lütfen.
Yes, please take a seat. So you are going to listen to white noise through the headphones.
Şimdi kulaklığı takıp beyaz gürültüyü dinleyeceksin. Bazı kişiler, hatta çoğu kişi beyaz gürültüde bir şeyler duyduğunu söyler.
Some people, now
Şimdi gözlüğü takacağız.
the goggles, <laughs> all right,
Tamam mı? Bunları güzelce bantlayalım.
place. Like so.
İşte böyle.
You should
Nereye baksan beyazlık görmen lazım.
Hı hı, evet, öyle görüyorum.
Harika değil mi?
Tamam.
Kulaklığı tak, ışıkları kapatacağım ve seni yalnız bırakacağım.
Tamam.
Beyaz gürültü, Steven'ın kendi kalp atışı gibi sesleri duymasını önlüyor. Pinpon topları da ne yöne baksa beyazlık görmesini sağlıyor. Üç dakika.
Kuş sesleri duyuyorum. Bir duvar görüyorum. Ee, bazı sesler duyuyorum ama anlayamıyorum.
Sesler ve kuşlar gibi şeyler duyuyor. Bunlar daha önce milyonlarca kez duyduğu şeyler.
He's got these
Beyninde bu gibi şeyler için şemalar, şablonlar var.
and his brain
Beyni bir anlam bulmaya çalışıyor.
stimulus, really,
Veri girişi olmadan uyartı bulmaya çalışıyor.
input.
Daha önce hiç duymadığınız sıra dışı sesler duymuyorsunuz. Beyninizin duymaya alışkın olduğu şeyleri, beklediği şeyleri duyuyorsunuz.
Okul çocukları.
Bunları arıyor. Aa evet.
Bir gölge görüyorum.
Harika.
Otuz dakika.
Merhaba Steven.
Merhaba. Benim için çok yeni bir deneyim oldu bu.
Harika. Söylediğin her şey diğer herkesin söylediği şeyler.
Exactly what everybody else.
Beyinlerimizin nasıl çalıştığıyla ilgili bir şey gösteriyor bu.
This is something.
Bu temelde yatan bir şey. Her birimiz için farklı değil.
Gürültü birçok şeye dönüştü. Şelale sesi, Trafik sesi.
Evet, sesleri çok erken duymaya başladın. Sana ne dediklerini anlayamadığını söyledin. Beynimiz ses duyma konusunda çok ayrıntılı tasarlanmıştır. Bu bizim için çok önemlidir. Ölüme yakın deneyim yaşayan kişiler sevdiklerini duyabildiklerini söyler. Sevdiklerini hayal ederler. Bu durumda beynin alışkın olduğu deneyimleri arayıp aramadığını merak ediyor insan. Tecrübe etmeye alışkın olduğu şeyi arar.
Donna'nın deneyi insan beyninin sahte bir deneyimi nasıl kolayca yaratabileceğini gösteriyor. Ölürken zihinde olan şey bu olabilir mi?
Bir nörolog olduğum halde zihnin gücü beni bile şaşırttı. Beynim ara sıra sahte deneyimler yaşadığımı sanmam için anıları kullanıyor. Birçok hasta geçmişinden yerler, insanlar, sesler ve sahneler hatırlar. Öldüğümüzü düşünüyorsak beynimiz anılarımızı kullanarak durumdan bir anlam çıkarmaya çalışabilir.
Anılar Steven'ın araştırmak istediği bir sonraki ölüme yakın deneyim öğesinde daha büyük rol oynuyor. Hayatınızın gözünüzün önünde.